Merhaba herkese. Şimdi bugün sizlerle beraber e, sporda devamlılık, sporda kolaylık, yani özellikle belli bir ağırlığın üzerindeyken, yani yüz otuz kiloyken, yüz kırk kiloyken kolayca spor yapabilme üzerine konuşacağız. Öncelikle şundan bahsedeyim. İlk etapta yeterli kondisyonunuz olmadığı için ve yeterince bacak kaslarınız gelişmediği için bu tarz şeyler birazcık zor olabilir. O yüzden ilk etapta yapacağımız şey şu. Kulaklığı takıyoruz. Kulaklığı taktıktan sonra müziğimizi açıyoruz ve müziğin verdiği bize o mutluluk, o dopamin, o serotonin, her neyse o hormonlar sayesinde spor yapmaya başlıyoruz ve öncelikle pedal sayıyoruz. Diyelim ki çıktık üzerine on tane pedal çevirdik. Sonra on iki tane pedal çevirdik. Bir gün on beş tane, yirmi tane, otuz tane pedal derken bir gün bir dakika boyunca bisiklet yaptık. Sonra üç dakika, beş dakika, on dakika, on beş dakika, olayı anladınız. Arttıra arttıra gidiyoruz. Kondisyonumuzu arttırıyoruz, bacak kaslarımızı geliştiriyoruz. Ta ki, ki ben bile bir senenin sonunda doksan dakika bisiklet yapabilir duruma geldim. Şimdi bisiklet yaparken şu çok önemli. Oradaki konsantrasyon, odaklanma ve kafanızı her şeyden ayırmış olma hali. Müziğin şöyle bir olayı var aslında. Müziği dinlemeye başladığınız zaman, ritmine kaptırdığınız zaman kendinizi pedalı ona göre çevirmeye başlıyorsunuz. Olayı anladınız. Müzik çok önemli. Bunun yanı sıra şöyle bir şey daha var aslında. Bunu yaparken kendinizi kaptırdığınızda diyelim ki terliyorsunuz. Şöyle yüzünüzü siliyorsunuz ama bir yandan bunu yapmaya devam ediyorsunuz. Odaklanıyorsunuz. Ve bir ara ileri geri gittiğinizi fark ediyorsunuz. Ben şöyle bir şey fark ettim spor salonlarında. Özellikle ee, <laughs> kurumsal bir spor salonu olan bir yerde, şimdi ismini vermeyeyim. Bisiklet grup derslerinde spor eğitmeniyle beraber yaklaşık yirmi kişi şöyle ileri geri sallanıyorlar. Sonra sağa sola sallanıyorlar falan filan. Ama ne zaman ki tarikatta insanlar zikir çekiyor ya da hu yapıyorlar falan, tükaka. Sonuçta olay şu. Ait olduğunuz, sahip olduğunuz ya da parçası olduğunuz şeyi, <laughs> sinek vardır affedersiniz, parçası olduğunuz şeyi büyük bir aşkla yapabilmek. Ee, hepimiz <coughs> affedersiniz. Hepimiz sonuçta bir şeylerin parçasıyız. Önemli olan siz de bu şeyin parçası olabilmek adına o adımları atabilin. O süreç zarfında bu takım şeyleri müzikle ya da ne bileyim kulaklıkla ya da ne bileyim kendinizi yavaş yavaş alıştırarak bunu kolaylaştırın. Ve aynı zamanda onun üzerine çıktığınızda mutlu olmaya başlayacaksınız. O sporu kolayca yapabilmeye başlayacaksınız. Sonra aslında bir bakacaksınız ki günde bir kere çıktınız ama yetmiyor size. İkinci defa, üçüncü defa çıkacaksınız. Çünkü siz aslında özünde mutlu olmayı isteyen insanlarsınız. Bu mutluluğu kullanın. Bu mutluluğu kilo vermek için kullanın. Bu mutluluğu sağlık için kullanın.